Kalkın, kalkın çocuklar, uyanın. Herkes bahçeye.
Ne oluyor ya? Gidip bakalım.
Ne oluyor ya?
Kızlar, uyanın kızlar, kızlar. Kızlar hayırdır, ne oluyor burada?
Bomba ihbarı varmış.
Bomba mı?
Girmeyin öyle, çabuk.
Koş haber verelim. Koş.
Kızlar, kızlar uyanın. Lalin, Lalin kalk kalk şunu çıkar, dışarı çıkmamız lazım.
Ne oldu? Kızlar, hadi kalk. Kızlar kalkın. Cemre, Cemre kalk kardeşim. Eylül kalk, bomba ihbarı varmış. Ne?
Hadi hadi.
Zeynep. Ah. Hadi Cemre gel. Hadi Cemre koş Lalin koş. Cemre gel.
Tamam. Kes elektriği.
Cemre gel, Cemre gel. Cemre buradayım gel. Cemre hadi. Cemre hadi gel. Cemre hadi gel. Cemre. Songül. Yavaş, ne yapıyorsunuz be? Cemre. Songül. Songül.
Yavaş, sakin olun çocuklar.
Songül. Cemre çekilin. Songül. Songül. Cemre gel. Songül neredesin Songül? Cemre.
Çocuğum şöyle geç.
Songül. Durun durun. Cemre. Cemre. Cemre gel. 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 Cemre gel.
Songül abla çok korkuyorum.
Korkma bir tanem. Cemre hadi gel.
Tamam geliyorum. Kolyem. Kolyem içeride kaldı.
Gel ablacığım çıktık bak. Kızlar Cemre nerede?
Ne demek Cemre nerede? Arkanda değil miydi?
Ya arkamdaydı, geliyordu.
Gel in hadi. Gel.
Rüstem Efendi, polisi çağırdın mı?
Aradım Hediye Hanım, geliyor.
Ya Rüstem abi, Cemre içeride kaldı galiba. Yok.
Kızım, Cemre içeride değildir. Herkes dışarı çıktı. Bahçede arayın siz onu.
Cemre! Cemre!
Cemre, Cemre neredesin? Çıktı mı kızlar Cemre?
Cemre!
Baksanıza. Cemre neredesin ya?
Cemre!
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 Cemre! Cemre neredesin Cemre?
Cemre! Ya Cemre neredesin?
Kim var orada? Hediye teyze sen misin? Dışarı çıkman lazım. Duyuyor musun beni? Duydun mu beni? Bomba ihbarı yapılmış diyorum. Çıkmamız lazım. Niye cevap vermiyorsun? Kimsin sen? Niye konuşmuyorsun? Cevap versene. Ya çıkmamız lazım. Tehlikedeyiz diyorum.
Hedoş her yere baktık, Cemre yok.
Rüstem abi, Cemre içeride kaldı galiba. Bırak beni, içeri girip bakacağım.
Olmaz öyle şey. İçerisi çok tehlikeli. Ben gider bakarım.
Hah, geldi işte polis.
Ya çıkmamız lazım. Tehlikedeyiz diyorum.
Lalin. Lalin sen misin? Lalin cevap versene. Ah, ay iyi misin? Nazan Hanım. Nazan Hanım siz misiniz? Nazan Hanım.
Abi arkadaşımız içeride kaldı. Lütfen bir şeyler yapın.
Tamam, sakin ol. Adı ne arkadaşınızın?
Cemre.
Tamam.
Hediye! Hediye! Ne oldu? Bulabildiniz mi bombayı?
Biz nasıl bulalım Neriman Hanım? Polis geldi, onlar bulur şimdi.
Ay ne yangını bitiyor ne bombası bitiyor. Vallahi bıktım ben ya, usandım. Of.
Cemre! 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 Gel bakalım. İyi misin sen?
Siz kimsiniz?
Polis. Hadi çıkıyoruz buradan.
Zeynep.
Evladım sen ne diye kendini tehlikeye atıyorsun? Yani bir kıçı kırık kolye için. Aa, tövbe estağfurullah, bak beni kötü kötü konuşturuyorsun.
Annemin kolyesiydi o. Ondan kalan tek hatıra.
Cemre, şu an yanımızdasın. İyisin ya kardeşim. Gerisi önemli değil, boş ver.
Nazan Hanım içerideydi Songül.
Ne? O kim? Bir arkadaşımızın annesi de ne alaka ya Nazan Hanım?
Ben de bilmiyorum. Ya Neriman Hanım'ın odasından sesler duydum. Kim var orada dedim, cevap vermedi. Ben de içeri girdim. Böyle birisi dolapları açıp kapatıyordu. Sanki bir şey arıyor gibiydi. Sonra odadan çıkarken beni yere düşürdü. İyi misin dedi, sesinden tanıdım ben de o olduğunu.
Polis geliyor.
Tamamdır. Bütün kontrolleri yaptık biz. İçerisi temiz. Bomba falan yok.
Oh. Peki kim ihbar etmiş?
Ben buldum, ben buldum, ben anladım, ben anladım. Ee, çocuklar, hadi, hadi siz içeri bakayım, hadi sessiz, sessiz, hadi içeriye. Ee, şimdi memur bey, bu kızlar genç ya, sevgililerinden falan ayrılınca çocuklar böyle intikam almak için yapıyorlar böyle şey. Yani e, vallahi ben bunlardan usandım. Ergen bunlar canım, ergen.
Neriman Hanım öyle değil. Nazan Hanım oradaydı diyorum. Niye inanmıyorsunuz?
Evladım gözlerinle gördün mü? Gözleri görmüyor da görmüyor gözleri. Kusura bakmayın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.